Cem Karaca hayranısın.
Evet.
Değil mi arkadaşım? Peki Cem Karaca'dan
Aynısını söylüyorum.
çok yorgunum kaptan gelsin mi? Bizi kırmaz Ali Kaptan Erkan Petekkaya. Bütün kaptanlarımız için.
Ama bunu oturarak söyleyemem ben.
Tamam. Nasıl rahat ediyorsan.
Şurada şey var abi. Vay Swarovski ha.
Ben de eşlik edeceğim tabii.
<laughs> Petek bu çok taşlı maçlı, bana gelmez bu.
Allah.
<laughs>
Ya. <laughs> Düzü yok mu bunun arkadaş?
Abi bunun siyahı yok mu?
Siyahı. Ver hemen. Aa, yaşa Mesut. Çabuk getir. Bu delikanlıyı bozar abi diye mi?
<laughs> Bilmiyorum abi, bana göre değil ya. <laughs> Tamam abi.
Evet.
Tamam.
Bu böyle duruyor mu? Hı. İstersen bunu ben şöyle alayım artık.
Tamam, estağfurullah. Tamam.
Şöyle.
Bu parça gerçekten çok güzel parça ve e, yani yıllardır sevdiğim bir parçaydı ve e, böyle bir role denk geldim.
Şöyle. Burada mı? Tamam.
Söyleyeyim. Petek'cim senin için ve Can abi için.
Çok güzel bir ışık istiyorum. Tam gece şovu.
Çok yorgunum, Beni bekleme kaptan. Bunu Arabik yapabiliriz. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın. Devam edelim. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini Başkası yazsın. Çınarlı kubbeli mavi bir liman. Bir ara kaçtık. Çınarlı kubbeli mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın.